Selam herkese. Bugün Çınar'la birlikte öğlene kadar halletmemiz gereken işlerimiz var. Önce kuaföre gideceğiz, sonra da pazara gideceğiz. Ama öncesinde şöyle güzel bir kahvaltı hazırlamak istedim kendime. Sağlıklı bir alternatif mantarlı cevizli salata yaptım bugün kahvaltı için. Sizler de deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Arada böyle değişiklik iyi geliyor. Hep aynı şeyleri yemekten sıkılıyor insan bir süre sonra. Kahvaltımızı da yaptıktan sonra Çınar'la birlikte dışarı çıktık ve işlerimizi hallettik. Dönüşte yine çiçekçinin önünden geçerken bir çiçek daha almamak için kendimi çok zor tuttum. Çünkü dün de arkadaşımızın doğum günüydü. Ona sürpriz yapmıştık. Bu güzel çiçekleri de yine oradan almıştık. Eve dönünce de pazardan aldığımız yeşillikleri hemen suya koydum. Sonra Çınar'la birlikte öğlen uykusuna yattık. Sonra uyanınca tekrar hazırlanıp dışarı çıktık. Çünkü bugün dünden yemeğim de vardı. Yemek telaşım yoktu. Sadece yeşilliklerle uğraştığım bir gün oldu. Çınar'la biraz dışarıda vakit geçirdikten sonra babası geldi. Ben Çınar'ı babasına devrettim ve eve çıktım. Akşam yemeğimizi de yedikten sonra mutfağı toplamıştım. Ondan sonra da yeşillikleri kurutmaya başladım. Bu kurutucuyu da yeni aldık. Benim eskisinden sonra bu bana öyle iyi geldi ki inanılmaz yani, acayip konforlu bir şeymiş gerçekten. Benim eski kurutucuyla yeşillikleri kurutmak gerçekten işkence gibiydi. Neresini tutsam elimde kalıyordu, beni krizlere sürüklüyordu. Artık bu yeni kurutucu sayesinde haftalık yeşillik yıkayıp kurutma motivasyonumu tekrardan yakalamış oldum. Bugün de böylece bitiriyoruz. Hepinize iyi geceler.